Zina veya benzeri günahları işleyen kişiye fertler kendi arasında ceza kesebilir mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi öyle bir ferdi ceza kesmek İslam'da yok. Yani birileri zina yapıyorsa, birileri içki içiyorsa bunu İslam devleti olsa kadıya şikayet edilir. Yani İslam ile yönetilen devletlerde kadı cezasını keser. Ferdi ceza kesildi mi? Çünkü bu birbirine husumet doğurur. Kavga doğurur, cinayet doğurur, kan davasına gider bu işler. Onun için biz kadıya şikayet ederiz. Kadı e, ne ceza uygun görürse onu yapar. E bu zamanda tabii biz şu an fetret döneminde gibiyiz. İnşallah İslam ile hükmeden kadılarımız olur. Allah nasip eder Celle Celaluhu. O zamana kadar şimdilik kardeşlerimize dua etmemiz gerekiyor. Allah hidayet nasip eylesin. Ve de şey önemli, yani hani biz bir yanlış yapıldığı zaman ona kızarız. Evet. Bir kadın açık geziyorsa bu hal kötüdür. Birileri içki içiyorsa bu hal kötüdür. Birileri zina yapıyorsa bu hal kötüdür. Ama burada çok farklı tefekkürlerin içerisinde de olmamız lazım. Yani Allah elhamdülillah dememiz lazım. Şükretmeliyiz ki biz zinakar olmadık, biz içki içen olmadık, biz onların yerinde olmadık. Ondan sonra o kardeşlerimize dua etmeliyiz. Ya Rabbi onları kurtar. Yani nasıl bir ortamlara girdiler de nasıl böyle bir hallere düçar kaldılar, onları da bilemiyoruz. Ama tabii ki bu yanlış fiiliyata kızmak da bizim imani bir görevimiz.
Allah razı olsun.